Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Binance Global borsasını nasıl kullanırsınız, kayıt olma, kimlik doğrulama, para yatırma çekme, kripto para yatırma çekme ve kripto para satın alma, aynı zamanda Binance'in diğer fonksiyonları olan işte Launchpad, Launchpool, Binance Feed yani Binance Akış olmak üzere birçok detaydan bu videoda sizlere bahsedeceğim. Binance Global borsasını detaylı inceleyip ve bu videoyu sizlere çekmemdeki en büyük amaç, dediğim gibi bir önceki videomuzda Binance T R'yi incelemiştik. Binance Global'de ise Binance T R'de çok fazla coin bulamıyoruz veya işte farklı kripto para borsalarında çok fazla çeşit bulamıyoruz ama farklı yatırımlar yapmak istiyorsak Binance Global'e para yatırmamız gerekiyor. Biz Türk lirası yatırırken Binance T R'yi kullanıyoruz. Daha sonra yatırdığımız Türk lirasını oradan dolara çevirip Binance Global'e atıyoruz ve Binance Global'de rahatlıkla diğer bütün spot işlemlerimizi veya işte marjin yapıyorsanız marjin, bütün işlemlerimizi Binance Global'de gerçekleştirebiliyoruz. Binance Global'de çok daha fazla fonksiyon var ve dediğim gibi çok daha fazla coin olduğu için Global'i sizlere anlatma gereği duydum. Şimdi sizlerle birlikte Binance Global'e nasıl daha düşük komisyona üye olabiliriz? Buradan itibaren gelin birlikte başlayalım. Bu sayfada gördüğünüz gibi bizim referans linkimiz bulunuyor. Bu sayfada gördüğünüz gibi komisyon indirimli link bulunuyor. Bu linke videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu link ile kayıt olduğunuzda yapmış olduğunuz işlemlerden yüzde yirmi geri iade alıyorsunuz. Yani mesela on dolar komisyon ödediniz, iki dolarını siz geri iade alıyorsunuz, sekiz dolar komisyon ödemiş oluyorsunuz gibi gibi. Yani Binance'de ödemiş olduğunuz komisyona ek olarak yüzde yirmi daha fazla komisyon ödüyorsunuz. Bizler Binance Affiliate yani Binance partneri olarak yüzde kırk indirim hakkına sahibiz ve yüzde yirmisini takipçilerimize verebiliyoruz. Normal üyeler sizlere en fazla yüzde on verebilirken partnerler yüzde yirmi komisyon indirimi sağlayabiliyor. Gördüğünüz gibi yüzde kırkın yüzde yirmisini sizlere verebiliyoruz. Buradan bu linki kopyalıyorum. Açıklama kısmına bırakmış olduğum bu link ile giriş yaptığımızda bakın böyle bir sayfa geliyor. Buradan kaydola basıyorsunuz. Kaydola bastığımızda kurumsal hesap diyor. Buradan alttan kişisel hesabı seçiyorum. Kişisel hesabı seçtiğimizde buradan e-postamızı yazıyoruz. Şifremizi yazıp bilgileri onaylayıp burada sizlere göstermek istediğim kısım yüzde yirmi etiketi. Yani gördüğünüz gibi bizim linkten girdiğinizde komisyon indirim oranınız yüzde yirmi ve bunu zaten Binance belirtiyor. Bazı kişiler sizlere komisyon indirimli link adı altında indirimsiz link verebiliyor ve bu sayede sizlerden daha fazla komisyon kazanıyor. Sizler de aslında indirimli üye olduğunuzu sanıyorsunuz. Burada ayırt edebileceğiniz kısım burası. yüzde yirmi komisyon indirimli link ile rahatlıkla üye olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına zaten bırakıyorum. Kayıt olduktan sonra gelelim borsaya. Kaydımızı gerçekleştirdik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki önce güvenlik işlemlerini gerçekleştirelim. Buradan profilden güvenliğe geliyoruz. Güvenlik kısmına girdikten sonra kimlik kısmına gelelim. Bildiğiniz gibi borsalarda kimlik doğrulamak zorunlu. Bu yüzden kimliklerimizi tabii ki doğruluyoruz. Zaten bu aynı zamanda bizim hesap güvenliğimiz için önemli. Hesap bilgilerinizi kaybetmeniz, paranıza ulaşamamanız durumunda kimlik bilgilerinizi mail atarak tekrar hesabınıza ulaşabiliyorsunuz. Bu yüzden kimlik bilgilerini doğrulayın. Gördüğünüz gibi benim birinci seviye kimlik bilgilerim doğrulanmış ve ek doğrulamalar, adres belgesi gibi bilgiler istiyor fakat gerekmiyor. Neden gerekmiyor? Çünkü ben bu şekilde günlük elli bin dolar para çekebiliyorum. İstediğim kadar kripto para yatırabiliyorum. sekiz milyon dolar Boost'a kadar günlük para çekebiliyorum gibi gibi birçok işlemi zaten gerçekleştirebiliyorum. Yani bu yüzden adres belgesi vesaire ek doğrulamaya gerek yok ama isterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Bunun dışında tekrar güvenlik kısmına gelelim. Kimlik bilgilerimizi doğruladıktan sonra kimlik bilgilerinde işte yine kimlik belgenizi falan yolluyorsunuz. Buradan sonra ana sayfada gördüğünüz gibi Google veya Binance'ın iki faktör yani iki adımlı doğrulama uygulamasını kurmanızı istiyor. Ben burada zaten oluşturmuşum. İki faktörlü doğrulamayı kurduysanız dediğim gibi şifrenizi birisi bilse bile bu kod olmadan giriş yapamıyor. Bu yüzden iki F A'yı kesinlikle etkin hale getirmeniz gerekiyor. Onun dışında telefon numaramı bağlamadım. E-posta zaten onaylı. E-posta ve iki F A benim yeterince işimi görüyor. Telefon numarası vesaire tamamen sizlerin tercihine kalmış diyebilirim. Yine aynı şekilde hazır profiline değinmişken burada hızlıca panoya girelim. Yine olası etkinliklerde ya da görevlerde vesaire katılımlarda sizlerden Binance kullanıcı kimliğiniz istenebiliyor. Binance kullanıcı kimliğinizi de buradan kopyalayabiliyorsunuz. Şimdi Binance Global'e üye olduk. Kimliğimizi doğruladık ve ilk adım olan kimlik doğrulama ve güvenlik bilgilerimizi yani iki faktörlü doğrulama gibi önlemlerimizi aldık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? E tabii ki bu borsada işlem yapabilmek için para yatırmamız gerekiyor. Bunun için de zaten Binance T R'ye üye olmuştuk. Binance Global'e para yatırmamız için Binance T R'ye yatırmış olduğumuz Türk lirasıyla U S D T alıp buraya atabiliriz. Buradan cüzdan kısmına girdiğimizde böyle bir sayfa karşımıza geliyor. Burada para yatırmamız gerekiyor. Yatırmaya basıyoruz. Ne yatıracağız? Tabii ki kripto para yatıracağız. Binance T R'den kripto para alıp buraya yatıracağız. Kripto yatırması seçiyoruz. Ne yatıracağız? Burada tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama sadece paranızı buraya aktarmak için kullanacaksanız U S D T tercih edebilirsiniz. Ben U S D T seçiyorum. Ağ olarak da Binance'in kendi ağı olan B E P yirmi B N B Smart Chain ağını seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada bize bir adres verdi. Bunu kopyaladım. Şimdi geliyorum Binance T R cüzdanıma. Binance T R'de benim ne kadar varmış? on dört adet dolarım varmış. Türk lirası yatırdım. Buradan Türk liramı dolara çevirdim. İşte borsadan U S D T T R paritesinden dolar aldım. Şimdi bu parayı Binance Global'e çekeceğim. Gördüğünüz gibi on dört dolar var. Çekmeye basıyorum. Buradan B E P yirmi ağını seçiyorum ve kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırıyorum. Tutar diyor, maksimum seçiyorum. sıfır nokta yirmi dokuz cent komisyon kesecek. Buradan göndere basalım. Gördüğünüz gibi kod gelecek ve Google iki faktörlü doğrulama kodunu girmem gerekiyor. Kodları girdikten sonra onaylaya basıyorum ve çekme talebi alındı. Bu on dört dolar birazdan Binance Global hesabımıza geçecek. Yani artık global borsalarda işlem yapabilir hale geleceğiz ve Binance'deki birçok spottaki işte o çeşitli her türlü coin'i alım satımını gerçekleştirebilir hale geleceğiz. Şimdi on dört doları buraya çektikten sonra cüzdan özeti diyorum. O on dört dolar bizim buradaki hesabımıza yansıyacak. Ana hesap diyorum. Bakın benim bu hesabımda şu anda video amaçlı düşük miktarlarda para bulunuyor. on dört dolar. Bu hesabımda benim sıfır nokta bir B N B var. İşte on dört dolar var. yüz seksen üç Seller var. İşte Voyager, Sui, Floki şeklinde birçok coin'im bulunuyor. altmış olduğum on dört dolar burada. Yatırmaya basalım U S D T'de yatırma geçmişini görmek adına. Gördüğünüz gibi şu anda benim on dört dolarım var ama bu az önce çektiğim on dört dolar değil. Tesadüfen burada da on dört dolarım varmış. Birazdan attığım on dört dolar da geldiğinde yirmi sekiz dolar paramız olacak. Burada yatırma işlemleri gözükecek zaten. Şu anda yenini çektiğimiz için çekim işlemi işleniyordur. Ve gördüğünüz gibi buraya yansıdı. on dört dolar buraya gelecek. on beş Onaydan geçtikten sonra para hesabımıza yansıyacak. Artık T R borsasındaki paramızı bir global borsaya çekim işlemini tamamlamış oluyoruz. Daha sonra burada da işlemler aynı şekilde geliyorum cüzdana. Cüzdanda işte ana hesabınızı görebilirsiniz. Fonlama hesabınız, marjin, izole vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Benim marjinde mesela on bir dolar bakiyem bulunuyormuş. Ana hesapta ise yetmiş sekiz dolar param bulunuyor. Burada piyasalar diyoruz. Piyasa özetine basıyorum. Piyasa özetinde bize bu borsada listeli olan kripto paraları gösteriyor. İşte değişimlerini, toplam hacimlerini, hangi alanda olduklarını hep burada gösteriyor. Ama burada üst tarafta al sata bastığınızda ve spot kısmına geldiğinizde doğrudan borsayı açabiliyorsunuz. Şimdi spot kısmına geldim. Doğrudan borsaya girdik. Burada görüyorsunuz pariteler var. U S D T, T U S, B U S, B N B, Bitcoin, altcoin'ler, fiyat kategorileri vesaire veya kategoriler kısmında DeFi projeleri, N F T projeleri, Metaverse, Fan Token, Launchpad, yani birçok alanda kripto paralar burada kategorilendirebilirsiniz. Mesela atıyorum son zamanlarda Metaverse coinlerinde büyük yükselişler yaşanacak dediği zaman birisi, ha Metaverse coinleri Binance'te hangileri, buradan gelip bakabilirsiniz gibi gibi. Onun dışında gelelim. Şimdi burada nasıl alım satım yapacağız? Mesela benim buraya az önce Binance T R'den U S D T attım. U S D T'den mesela burada Pepe Coin'e gelelim. Pepe Coin bu videoyu çektiğim dönemde bayağı popüler olmuştu. Buradan geliyorum, üst taraftan şu kırmızılar en alttaki en düşük fiyata satan kişi. Yeşiller ise en üstteki rakam en yüksek fiyata almaya razı gelen kişi. Yani bir şey alırken buradan üst taraflara tıklarsanız daha hızlı alır. Satarken alt taraflara tıklarsanız daha hızlı satar. Yani buradaki fiyatın bir tık altına satmış girerseniz zaten bu fiyata hızlıca satacaktır. Şimdi ben alım yapacağım için sat kırmızı fiyatlardan, işte güncel fiyatlardan seçelim. Ne kadarlık? Mesela on dolarlık alım yapalım. on bir dolarlık alım yapacağım. on bir dolarlık Pepe Coin'i ala bastım ve anında yansıdı. on yedi dolarda param kaldı. Geri satmak istediğimde yeşillerden tıklayalım. Sata geliyorum. Bu şekilde Pepe Coin sat dediğimde almış olduğum coinleri geri satabildim. Emir geçmişinizi, işlem geçmişinizin hepsini burada görebilirsiniz. Diğer coinlerin alım satımlarını da buradan gerçekleştirebilirsiniz. Global borsaya para atıp alım satım yapmak gerçekten bu kadar kolay. Şimdi gelelim ana sayfasına. Burada kazan kısmında Binance Global sizlere birçok fırsat sunuyor. Mesela Binance Earn var. Buraya tıklayalım. Burada kripto paraları farming, staking yapabiliyorsunuz. Yani nasıl farming veya staking nedir? Paranızı mesela on bin dolar kilitliyorsunuz. Yıllık yüzde yirmi getiriyle sizlere o coin'den kazandırıyor gibi gibi. Gördüğünüz gibi B N B koyduğunuzda yüz yirmi gün kilitlediğinizde yüzde üçlük bir getiri elde ediyorsunuz. Ama Sui'yi kilitlerseniz esnek oranda yıllık yüzde on altılık bir getiri elde ediyorsunuz. Şeklinde birçok coin'de yüksek getirilerde pasif gelir elde edebilirsiniz. Burada staking var, farming var, işte kazanda hepsi gözüküyor. DeFi staking var. DeFi staking'e girdiğimizde yine buradaki belirli coin'leri belirli sürelerle buraya kilitleyebiliyorsunuz. Esnek staking'de kripto paraları kilitlerken tekrar anında çekebiliyorsunuz. Fakat süresi olanlarda, kilitli olanlarda yüz yirmi günse yüz yirmi gün beklemek zorundasınız. Burada ekstra otomatik yatırım var. İşte belirliyorsunuz, para alımlarınızı otomatiğe bağlıyorsunuz. Hani limitler giriyorsunuz. Her düştüğünde işte buradan alım yap, sat gibi emirler girerek sepetinizi bu şekilde arttırabilirsiniz.
İşte yine farming var, pool var. Peki Launch Pool ne? Launch Pool Binance'te işte yeni listelenecek olan kripto paraların B N B kilitleyerek, tutarak ücretsiz olarak elde etmeniz. Mesela burada Sui listelenmeden önce Launch Pool yaptı. Gelip B N B'lerinizi buraya da havuzda tutarak saatlik olarak Sui kazanıyordunuz. Launchpad'de ise Binance borsasında listelenecek olan kripto paraların alımını gerçekleştiriyorsunuz. Yine Launchpad'de de B N B ile yapıyorsunuz. Mesela Launchpad'e girdiğimde en son Open Campus varmış. Yani Edu projesi. Edu projesinde insanlar yedi gün boyunca kitaplarında B N B tutuyordu. yedi günün sonunda gelip burada havuza kilitliyordu. Payına ne kadar düşüyorsa ön satıştan alım hakkı kazanıyordu ve cüzi miktarlar ödeyerek ufak miktarlarda ön satıştan coin alıyordu. Yani Launchpool'da ücretsiz, Launchpad'de ise ön satışa katılıyorsunuz. La- Binance'de bu şekilde birçok fırsat bulunuyor. Burada N F T kısmı var. N F T kısmına bastığınızda Binance N F T marketine ulaşabiliyorsunuz. Burada hangi N F T'ler mevcut, hangi N F T'lerin alım satımı yapılabilir bakabilirsiniz. Ama ben N F T konusunda genellikle borsaları çok fazla kullanmıyorum. Merkeziyetsiz borsalarda daha büyük fırsatlar oluyor diyebilirim. N F T kısmını da gösterdikten sonra geri gelelim. Ana sayfada bir de akış kısmı eklendi. Bu da yeni eklendi Binance'a. Akışa bastığınızda burada içerik üreten birçok içerik üreticisini takip edip onlardan haberler, bilgiler öğrenebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi bizim de burada bir hesabımız mevcut. Kriptobi yazdığınızda ulaşabilirsiniz. Hatta on bir bin iki yüz takipçimiz var. Aktif olarak da sizlere burada haberler paylaşıyoruz ve içerikler üretiyoruz. Gördüğünüz gibi burada işte çeşitli alanlarda, etiketlerde içerikler bulabilirsiniz. Biz aynı şekilde videolarda paylaştık. Makalelerimiz mevcut. Bunları okuyabilirsiniz. Burada diğer birçok kişiyi de takip edip Binance Feed üzerinden işte kripto üzerine paylaşım yapan bütün hesaplara ulaşabiliyorsunuz. Binance üzerinde gerçekten çok fazla fonksiyon var. Bunları şu anda size anlatmaya kalksam bu video üç dört saate bile uzayabilir. Ben bu videoda sizlere Binance T R'den Global'e nasıl para atarsınız ve Global'i neden kullanıyoruz? Global'de nasıl alım satım yapıyoruz? Launchpool, Launchpad nedir? Bunlara nasıl katılıyoruz? Gibi ufaktan bunlara değindim. Elimden geldiğince sizlere Binance Global'i göstermeye çalıştım. Bu video ile birlikte artık Binance T R'den Global'e paranızı atıp rahatlıkla buradaki kripto paralardan alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra buradan paranızı tekrar çekmek istediğinizde Binance T R'ye aktarıp T R'den T L olarak banka hesabınıza rahatlıkla çekebilirsiniz. Binance hakkında diğer merak ettiğiniz tüm konuları yorum olarak sorabilirsiniz. Sizlere her konuda, her alanda, özellikle Binance'in birçok fonksiyonunda ekstra içerikler hazırlamak isterim. Merak ettiklerinizi yazarsanız bunları da sizler için hazırlayacağız. Binance Global üye olmak ve kullanımı hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.